Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Ağustos ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Sizleri neler bekliyor? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili oğlaklar için efendim. Aşk hayatı diyoruz önce. Ardından sağlık diyelim. Şimdi de iş hayatı. Evet sevgili Oğlak burçları efendim aşk hayatıyla alakalı Ağustos ayı içerisinde güvenli ilişkiler isteyeceksiniz sevgili oğlaklar. Güven diyeceksiniz, başka bir şey demeyeceksiniz. Ben ilişkimde huzur istiyorum, güven istiyorum diyeceksiniz sevgili oğlaklar. Dürüstçe de mücadele vereceksiniz. Ne gerekiyorsa yapmak için dürüstçe gece gündüz mücadele vereceksiniz, görüyorum sizi. Bazılarınız batıl inançlara yönelebilir sevgili arkadaşlarım. Efendim güvenli ilişkiler yapacaksınız. Dürüstçe mücadele edeceksiniz. O bir ay içerisinde bir kere iki hafta bir mücadele sizleri bekliyor. Ardından da olay güvene doğru gidecek sevgili Oğlak burçlarının aşk hayatında. Evet efendim, güvenli ilişkiler yapacaksınız. Sağlığa gelince dünya kadar mutlu olanlar var. Sağlığıyla alakalı enerjisi son derece yerinde. Bazılarınızın bandajlardan sıyrılması lazım. Çemberden çıkmanız lazım. Bazılarınız da işte tedavi görüyor olabilir. Beklemedeler. Tedavi görüyor vesaire efendim veya diyet yapıyor veya spor yapıyor, kilosu vardı örneğin. Beklemedeler. Murat gemisini bekliyorlar efendim. Kötü alışkanlıklarınızdan da kurtulun diyor. Kötü alışkanlıklar alkol, sigara gibi sizi Rahatsız eden, sizi ne bileyim dibe çeken, enerjinizi düşüren, sağlığınızı etkileyen kötü alışkanlıklardan kurtulun diyor kartımız. İş hayatına gelince etki altında olabilirsiniz iş hayatıyla alakalı. Etki altındasınız, etki altında kalacaksınız. Bir şeylerin etkisi altında kalacaksınız sevgili Oğlak burçları. Yardım elleri uzanacak sizlere. İş başvuruları yaptıysanız eğer efendim gelin başlayın çalışın diyebilirler sizlere. Yardım elleri uzanacak. Yardımlaşmalar meydana gelecek. Efendim iş hayatınız fena değil. Biraz %50'niz etki altında kalacak. Bir şeylerin yolunu değiştirebilir etki altında kalarak. Örneğin sağa giderken sola gidebilir. A planını bir kenara bırakıp B planına yönelebilir. Böyle şeyler olabilir. Etki altında kalma bunlar. Onun dışında yardımlaşmalar var efendim. Yardım elleri uzanacak bir şekilde gel başla diyebilirler sizlere sevgili Oğlak burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Efendim bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.